Evet arkadaşlar, bayram baklavamız. Şöyle göstereyim. İyice yakından. Bu şerbet verme videomuzda gördüğünüz baklava bu. Yaklaşık 1,5 saate yakın pişme süresi var. Yaklaşık bir 40 dakika falan 150 derecede pişiriyoruz. Daha sonra dereceyi arttırıyoruz. Pardon, önce dereceyi yüksek yapıyoruz. 180 derecede bir yaklaşık 20-25 dakika. Daha sonra 150 derecede bir 40 dakika falan pişiriyoruz. Kat aralıklarını görüyorsunuz. Şöyle tutayım. Evet. Gördüğünüz gibi bol içli olduğunda çok lezzetli olur. Şöyle göstereyim. Kat aralıklarını görüyorsunuz. Şerbet tutma da yapmaz. Daha çıtır, daha güzel. Afiyet olsun.